Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunu bitirmeye çalışacağım. Bölüm 1, part 1. Hemen odun kırıp aşağıdaki madene ineceğim derken altın kasklı. Onun için hemen kılıç yapmam gerekiyor. Minecraft'ta en sevmediğim şey bu adım. Sadece bunu kırmak yani. Efe, sen seviyor musun?
Neyi?
Bunu kırmayı. Ben hiç sevmiyorum. Videoyu harcıyor. Bu yeni güncelleme çok kötü. Niye yaprak eklediniz ki oyuna? En azından bakır golemler geldi. Şöyle hemen ineceğim. Arkadaşlar arada böyle <laughs> kamera siyah oldu. Kazma. Hemen iniyoruz. Zombiye hiç değmeden buraya atlasam aslında çok iyi olacak. İndim. Zombi şurada. Zombiyi kesmeye gideceğim. Derken gidemiyorum. Çok sıkıntı. Atlasam ölebilirim. Şuraya tuttursam, buradan da buraya insem, okey. Demir buldum ama daha taş kazma yapmadım. Canım çok azaldı. Sanırım çürük et yiyeceğim. Keşke tepeden şey toplasaydım, yiyecek. Bir tane kılıç, balta yapmıyorum, hiç gerek yok. Şu an Javacılar kızıyordur bana. <laughs> Niye balta yapmıyorsun, kılıçlar daha önemli diye. Ben Bedrock sürümünde oynadığım için baltalar bizim için odun olarak sayılıyor. Odun kırmak. Onlar da odun kırmak da. Bizde şarj odun. Onlar da hasarda en çok veren de oluyor. Bakıyoruz. Derken iskelet. İskelet beni vurursa biteriz. Canım zaten az. Her videoya az canla girmek zorundayım değil mi? Geldim. Şuradan demirimi alıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Ah be, neyse burada da varmış bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Şurada da var mı? Bir tane daha. Bir tane daha.
Hı.
Ah. Bitmeseydi şu anlık demir set bile yapardım. Aha, kömürümüz eksik oldu. Oh, onun da altından demir çıktı. Bir tane.
Yandı.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha bitti mi? Dur biraz şuraya kazalım. Bir tane daha.
Kurgu zannedecekler.
Bir tane. Bir tane. Harbi ya.
Harbi kurgu zannet.
Bir tane daha bitti. Arkadaşlar bir kere bu video kurgu değil. Değil mi?
Sadece o kadar fazla çıktı yani. Benim suçum değil. Bu Minecraft'ın suçu. Tamam, bir tane kömür. Bu madende ciddiyim çok demir var ama kömür sayısı birazcık az sanki. İki kömür mü? Başka ne yapacağız? Gidip şuradaki zombiyi keseyim. O da geliyor. Ha, burada da madenin devamıymış derken Creeper. Sana izin veremem. Oo. Kafama çakılları indirdi. Az önce ölüyordum. Burada çok zombi var. Bir kalbim var. Aldım. Çürük et yiyeceğim sonra. Lan. Aa! Çürük et beni zehirlemedi. Daha çok elim doldurdu.
Evet, öyle oluyor.
Ama bazen. Bazen açlık veriyor. Neyse ki şu an açlık vermedi ikisinde de. Ve bu şekilde can topladım derken burada hiç demir yok. Oyun bana böyle bir şans getirdi. Bayağı demir verdi. Sonra oyun vazgeçti, demirlerimi bitirdi. Başka da vermiyor. Derken zombi. Bu zombiler benim yemek kaynağım olacak sanırım. Tamam, aldık onu da. Hayır, bana vuramazsın. Çok hızlıydım. Aa, tepede maden daha varmış. Bizim madenin bir üst yeri gibi düşünün. Tamam. Şu demir yok mu ya? Orada oyun bana kurgu gibi yaptı, şimdi bıraktı. Aa, canım acıdı. Açtık çok uzun. 20 saniye ama yapacak bir şey yok. Hop. Bu ne alaka? Kırık taş ne alaka? Ben yani. Anladım. Çok açım şu an. Açlık başıma vurdu oyunda. Hadi bakalım, orada iskelet var diyorsun. Hala orada mı? Orada ise işimiz bitmiştir derken. Teşekkürler. Sadece Minecraft'a teşekkür ediyorum ve demir verdi. Bu videoda Efe sence demir set olur muyuz? Derken bu nereden çıktı? <gasps>
O şeyden düştü. Zombiden.
20, çok düşük bir ihtimal oğlum. Değil mi?
Hı?
Neyse ki 3 kalbim var şu an, kalbim iyi. Aa, arkadaşlar kurgu değil bu video. Yine çok çıktı.
Ciddiyim, kurgu zannedeceksiniz ya. Minecraft çok da çıkartma işini ya. Siz anladınız ne olduğunu. Bitti. Onu da alırım. Bitti. Evet. Gidiyorum ve bitti. Tamam. Bu madenden çıksak aslında iyi olur gibi. Aa, bakırı kullansam mı acaba? Bakır set yapabilirim. İlk olarak arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Bakır set yapsan niye bakır set yapmıyor?
Ay, demir set yapabiliyorum zaten şu an. Onun için kullanmadım. Ocak 8 demire yapıyordu değil mi?
Ne yapıyor?
Ocak.
Taştan.
Aha, 8 tane.
Sandık yapsana bakırdan.
Niye ki? Kömürümüz 2 tane ya. 2 tane 29 demir yetmez bir kere. Kaplumbağa madenin tepesinde ne arıyor? Aha, orada kömür. Bu videoda bence bütün şansımı kullandım. Sanırım bu maden çok demirli bir yer ama aynı şeyi kömür için söyleyemem. Derken gene tepede gene demir var. Ama artık Minecraft kafayı yemeyi bırak. Artık istemiyorum Mojang. Bana demir verme şu an. Ben sadece kömür istiyorum. Evet var. Yeteri kadar gibi. Evet, çek inşallah. Aha. Ama buna da korku demezsiniz. Çok fazla kömür çıkınca genellikle herkes de oluyor bu olay. Kömür çok fazla çıkıyor. Zombi sesleri geliyor. Zombi var sanırım. Gördüğünüz gibi ikinciyi gösterdim çünkü sıkıntı. Çürük etmiyorum ve inşallah açlık vermezsin derken açlık verdi. Açlık verdi de bari bir can doldursaydın. 3 kalp ne? Bir dakika şurada. Oh, canım gitmedi şu an. Canım çok özellik kullanmaya çalışıyor. Yetiştim. 11 tane getirdim. Gece oldu. Birazcık sıkıntı oldu sanki. Derken artık işinizi bitireceğim iskeletler. Artık sizden korkmuyorum. Evet. Göstereyim hazır. Kaç demir bir daha var? 3. Tamam. 4 oldu. Şimdi bot yapıyoruz. Ve botumuz da tamamlandı. Bana sadece şu an 12 tane demire ihtiyacım var. Derken 5 tanesi 6 tanesi boşta kalıyor. Yani onda da demir kılıç falan. Derken nereden çıktı sen?
Nereden çıktın ya? Şuraya. Şuraya bir tane küçük bir kazı işlevi yapalım.
Kaç dakika olmuştu?
8. Video 13. Şu demir seti bir olalım. Çok korkuyorum artık. Şu an benim kafamın yani yakınımda bir yerde iskelet bana dikizliyor şu an. Dikiz gözle bakıyor. Her an vurabilir beni. Arkadaşlar ben videoyu biraz da birkaç dakika sonra kapatırım. Bir set olayım. Ondan sonra arkadaşlar benim azıcık kasılmam gerekiyor bir dahaki video için. Niye? Yemek toplamam gerekiyor. Canım çok az. Aslında videoyu kapatmayıp yemeği de size izletebilirim. Olabilir. İzleteyim ama kapatacağım ve hemen speedrun modunu alacağım. Speedrun modu ne diyorsanız iki katı hızlı izleyeceksiniz videoyu. Ama ilk önce benim buradan güvenli bir şekilde çıkmam gerekiyor. Zaten hala gece deme. Ayı da göremiyoruz ki. Zombi sesleri geliyor. Ben buraya sığındım. <gasps> Bakır setli zombi.
Bakayım.
Hayır.
Ne?
Bir şey olmaz ki. YouTuber'lar da yaşıyor. Arkadaşlar zar zor öldükten sonra tekrar alıp çıkış bayağı uzun sürdü. Ve çıktıktan sonra hatta bunlar hasar almış şu an. Bir tek bu hasar almamış. Çünkü ben bunu yeni yaptım. Ve artık geceleri önlem olarak koyun kesmem gerekiyor. Ve yemek her şeyi tamamlasam da.
Artık ev yap bence.
Ya bak bu video ilk video diye belki uzun olabilir azıcık. İlk video diye. Hiç şey yok mu ya? Hayvan. Bundan sonra bu videoda bir daha inmem. <laughs> Seni bulacağım. Neredesin? Sesin çıkıyor benden ama. Ne oldu öyle?
Hayır.
Az önce o küçücük domuz yüzünden az önce benim üstüme boğulmuş geliyordu ve ölebilirdim. Şu an çok karnım acıktı. Bir yiyeyim şunları. Pişireyim mi? Son anda tuttum orada pişireyim şunları. Ben onlar pişerken ben de bir şey daha fazla avlayayım mı? Yoksa acaba evin temelini mi atsak?
Şimdi demir eşyalar yapalım bence. Demir kılıç ve demir kazma. Şeyden dolayı öyle oluyor. Dur bir dakika. Tamam artık. Odunum yok. Ya niye bir tane kalıyorum? Ben balta yapacaktım ya. Balta mı kazma mı? Balta mı kazma mı? Kazma. Elmas alırım.
Elmasa daha çok var.
Ev temeli. Tamam. Aşağıda demir vardı bu arada. Ben niye elle kırdım kazma demirim varken? Demirim varken. Dur bari orada pişerken hemen yanlış şey yaptık. Artık sizi görmek istemiyorum. Ve sana ihtiyacım yok. <laughs> Ya. Arkadan böyle bir tane <laughs> diye sesler geliyor. Onda bir şey yok.
Hadi bitir artık.
Dur yemek yiyorum. Dur doyayım artık.
Artık bitir.
Niye?
Çok uzun kim izleyecek?
Daha ev temelini atmadım. Dur, atayım. Şimdi herkesin o sevdiği an. Ses. Anladınız. Balta sesi. Kırarken. Odun kırarken baltadan gelen ses. Creeper var. Hemen. Kestim onu. Kaç barut düştü? Bir. Seviye bayağı iyi geldi ama. Arkadaşlar ben de çok uzatmayayım videoyu. <laughs> Hemen hızlıca kırayım şunları. Ev yapmak videonun en uzun bence yeri olacak değil mi Efe? Kaç dakika oldu acaba kim bilir? Ben hiç şeyleri sevmiyorum. 12 dakika 13 dakika yazmasını. Bütün videolarım 12 dakika neredeyse. O sırada Brawl Stars'ta 25 dakikalık o video. Hemen hızlıca kırayım ben şunları. Karnım sıkılmış hemen.
25 dakika mı?
Hani hatırlıyor musun Minecraft'ımız? Minecraft diyorum Brawl Stars.
En popüler kaçmış?
700 diye biliyorum. 700 diye biliyorum.
766. Aa!
Oldu.
Serinin birinci bölümü 156 izlenmiş. Bizim seninle çektiğimiz o şey var ya 1 mi 2 mi 3 mü 330 izlenmiş.
Bakayım.
Serinin birinci bölümü 150.
Serinin en çok izlenen bölümü o herhalde. Bu seriye de başladım arkadaşlar.
Serinin ikinci bölümünün birincisi 141. Minecraft hayatta kalma 1 91 tek blok 4 bölüm 110.
Final değil mi 4? Yoksa 5 mi final?
Final bölümü 70.
Hayvanları
Denemediğimiz abur cuburlar denedik part 3 64. Efe ile Minecraft 67 17 dakika.
Bir dakikası iyi bak onun. Ben yine kafayı yiyeceğim, ciddiyim ya. Yine gece oldu, ciddi misin?
Aras.
Heh. <laughs> Yine gece oldu ha. Ben hızlıca bir küçük kulübe gibi ev yapsam mı acaba?
Görüşürüz. Bye bye.
Ne alaka? He, eski kapanış. Değil mi o?
Şimdi kapanışı yapar.
Daha ev yapmadım. Zombilerle kapışıyorum.
Küçük bir kulübe yap bitir.
Kulübe yapmam da ev yaparım yani. Altın kasklı var. Acaba içinden altın kask çıkar mı? Ama benim demir setim. Dur. Hayır Creeper. Temelini kıramayacaksın.
Kırarsa.
Oh. Zaten her YouTuber'ların o en sevmediği şeylerden biri moblardan. Şöyle atıp artık hızlıca yapalım şu evi de.
Seni de o mu patlatmıştı?
Ne?
Ölmüştün ya, seni o mu öldü?
Ha, evet, o öldürdü. Yo, ben öldürmedi. Ben eşyalarımı alarken kill yani o beni. Şöyle artık bir evin bitirebilsek çok iyi olacak. Camları da bir dahaki videoda takarım artık. Hiç uğraşamayacağım valla. Zombi de beni takip ediyor. Ciddi misin? Tam kafanı ineceğim.
Aras'ın kütüphanesi çok süslü.
Ne?
Aras'ın kütüphanesi çok süslü.
He.
War Game var.
Okumayalım mı?
İstanbul Guys şeyleri var. Brawl Stars var. Böyle değişik bir tavuk var. Okçu var.
Değişik tavuk yeri Minecraft'taki tavuktur.
Hayır, no, Minecraft tavuğu değil. Değişik bir tavuk.
He.
Ben <laughs> koydum onu az önce. Bu ne?
Ha, Lego'dan yapılan şey.
Ha, kendin yap. Aa, bunu keşke koyabilsek bunu.
Koyulmaz ki, düşer o. Ben de şeyi yapayım.
Senin kendi kafana aslında böyle buraya bir tane şey yapacaksın, tablo.
Oraya inşallah 100.000 abone olursak oraya gelir.
Harbi.
Çok iyi olur. Ama çok yeni kanal olmasam da abonem hala bir YouTuber'a göre çok az. Artık konuşmayı keselim de son evin temelini attım zaten. O zaman izlediğiniz için teşekkürler demeden önce bir son bir kapı takalım ve videoyu bitirelim. Tamam. Yaptık. Yere hiç yapmaya uğraşsam mı acaba yere? Yere hiç yapmaya uğraşsam. Uğraşayım yani.
Aras senin dondurma kaç gün var?
Ne?
Kaç gün var senin dondurma?
Bayağı.
Şimdi hemen söyleyebilirim artık sanki. Evet arkadaşlar. İlk olarak ikinci bölüm için like'ı da söyleyeyim.
20.
15 like.
20.
20 olsun hadi. Hardcore'u like'ını yüksek. Hardcore yapmayacağım. Yapacağım. Ama like veya fazla istemem gerekiyor. Like hardcore için 30. Şu anlık en çok like alan videom bu olacak gibi duruyor. İnsanlar benim Minecraft serilerimi beğeniyor. Ve evimizin temelini attık. Evet arkadaşlar. Şuraya da hemen temel atalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun like'ını biliyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar az önce şarjın az kaldı yazdı. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 10 like gelirse serinin yeni bölümü gelecek. Ve izlediğiniz için teşekkürler.